Kırgıbayırlar genel olarak yumuşak ana kayaların ve katılaşmamış sedimentlerin sağanak yağmurlar ve bu yağmurların oluşturduğu sel karakterli akarsular tarafından aşındırılması yani erozyona uğraması sonucunda oluşan eşsiz yer şekilleridir. Kırgıbayırları oluşturan erozyon türü gully ya da rill erozyonu olarak adlandırılır ve ülkemizde genel olarak oyuntu ya da yarıntı erozyonu olarak kullanılmaktadır. Yüksek erozyon nedeniyle kırgıbayırlarda eğim değerleri ve akarsu yoğunluğu fazladır. Bu koşullar kırgıbayırlarda çok fazla sayıda sırt ve vadinin ard arda sıralanması neden olarak yürümesi zor bir topografyanın oluşması neden olmaktadır. Erozyonun yüksek olması bitki örtüsünün gelişmesini engellemektedir. Bu nedenle kırgıbayırlarda ya bitki örtüsü hiç yoktur ya da çok zayıf bir bitki örtüsü vardır. Kırgıbayırlar genel olarak kurak ve yarı kurak bölgelerle ilişkili şekillerdir. Ancak kırgıbayırları Antarktika dışında tüm iklim tiplerinde görmeniz mümkündür. Kırgıbayırların İngilizce karşılığı olan Badlands, kötü topraklar anlamına gelmektedir. Badlands kelimesinin kökeni Kuzey Amerika'ya dayanmaktadır. Kuzey Amerika'nın Büyük Ovalar bölgesinde yaşayan Lakota halkının kullandığı Mokosika kelimesi İngilizce'de Badlands olarak çevrilir ve kötü toprak anlamına gelir. Lakota halkı bu terimi dik yamaçlar, gevşek kuru toprak ve zayıf bitki örtüsü ile karakterize edilen, geçilmesi zor ve tarım için elverişsiz olan erozyona uğramış bölgeleri tanımlamak için kullanılmıştır. Aynı bölgeyi on dokuzuncu yüzyılın başlarında bölgeyi keşfeden Fransız ve Kanadalı kaşifler tarafından geçilmesi zor topraklar adı verilmiştir. Bu ifade zamanla İngilizceye Badlands olarak geçmiştir ve dünya genelinde benzer şekilde erozyona uğramış zorlu arazileri tanımlamak için kullanılmaya başlanmıştır. Yerlilerin Badland olarak isimlendirdiği bu bölge günümüzde ulusal park olarak koruma altına alınmıştır. Ülkemiz kırgıbayırlar açısından oldukça zengindir. Ülkemizin sahip olduğu zengin kayaç yapısı, topografik ve iklim çeşitliliğinin bir sonucu olarak çok farklı görünümlere sahip çok fazla sayıda kırgıbayır topografisi gelişmiştir. Nallıhan, Kapadokya, Çankırı, Sivas, Burdur, Iğdır kırgıbayırların en yaygın olduğu bölgelerdir. Bu bölgeler dışında birçok ilimizde küçük alanlara sahip kırgıbayırlar da bulunmaktadır. Örneğin şu anda ekranda gördüğünüz kırmızı renkli kırgıbayır, Sivas'ın Zara ilçesinin Karaçayır köyünde bulunan Kızıl Vadi'ye aittir. Bu vadi sadece otuz dört hektarlık küçük bir alan kaplamaktadır. Kırgıbayır deyince tüm dünyada tanınan alanların başında Kapadokya gelmektedir. Kapadokya'daki kırgıbayırlar ignimbirit olarak adlandırdığımız volkanik kayaç içerisinde gelişmiştir. Bu kayaçlar özellikle vadi yamaçlarında yüksek erozyona uğrayarak çok farklı renklerde kırgıbayırların oluşmasına neden olmuştur. Kapadokya'daki kırgıbayırların renk çeşitliliğinin fazla olması ignimbirit tabakalarının özelliğiyle ilişkilidir. Kapadokya bölgesinde günümüzden iki milyon ile on milyon yıllar arasındaki volkanik patlamalar sırasında on farklı ignimbirit tabakası birikmiştir. Her ignimbirit tabakasının kalınlığı ve bileşimindeki ufak farklılıklar Kapadokya bölgesindeki kırgıbayırların farklı renk ve görünüme sahip olmasına neden olmuştur.
Kapadokya'nın birçok yerinde görebileceğiniz kırgıbayırlar özellikle Meskendir Vadisi, Kızıl Vadi ve Hayal Vadisi'nde yoğun olarak görmeniz mümkündür. Bu videoda bu üç vadiye ait görüntülere ulaşabilirsiniz. Iğdır'da bulunan ve renkleriyle ünlü gökkuşağı tepeleri olarak isimlendirilen Kırgıbayır ise çamur taşı, kil taşı, jips ve tuz ardılanmasından oluşmaktadır. Sığ denizel ortamda birikmiş bu kayaçlar oksitlenmeye uğrayarak farklı renklerin oluşmasına ve erozyona uğrayarak Kırgıbayır topografyasının oluşmasına neden olmuştur. Iğdır'daki gökkuşağı tepeleriyle ilgili hazırlamış olduğum videonun linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Renkli kırgıbayırlar ülkemizin farklı kesimlerinde, örneğin Erzurum Oltu'da ya da bu videonun az önceki bölümünde olduğu gibi Sivas'ta görmeniz mümkündür. Kırgıbayırların oluştuğu sedimentlerde kil oranı fazla olduğu için kurak dönemde sedimentlerin yüzeyi kurur. Bu kurumayla birlikte yüzeyde çatlamalar ve büzüşmeler meydana gelir. Böylelikle kırgıbayırların oluştuğu kirli materyallerin yüzeyinde buruşuk bir görüntü oluşur. Bu buruşuk yüzey patlamış mısırları andırdığı için bu tarz yüzeyler patlamış mısır yüzeyi olarak adlandırılmaktadır. Iğdır'daki gökkuşağı tepelerinde bu yüzeyi görmeniz mümkündür. Videodaki son kırgıbayırımız Basra Körfezi'nde bulunan Keşm Adası'ndaki Korkarako olarak adlandırılan bölgeye aittir. Keşm Adası sahip olduğu aşınım şekilleriyle ünlüdür ve bu yer şekilleri sayesinde UNESCO Jeoparkı ilan edilmiştir. Silt, marn ve kum taşı tabakalarının geniş alan kapladığı adanın tamamında yoğun miktarda erozyon etkilidir. Bu erozyon Yıldızlar Vadisi, Çakoh Kanyonu gibi son yıllarda tüm dünyanın ilgisini çeken yer şekillerini oluşturmuştur. Ve bunlardan bir tanesi ise Korkarakoh Kırgıbayırı'dır. Çok az yağışın düştüğü ve çöl ikliminin hakim olduğu adada marn olarak adlandırılan kireç ve siltin karışımından oluşan gevşek sedimentler içerisinde kurak dönemde derin kuruma çatlakları oluşmaktadır. Mevsimsel olarak oluşan yağışlar sırasında yağmur suları bu kuruma çatlakları boyunca dikey yönde hareket ederek piping olarak adlandırılan dikey erozyon oluklarının oluşması neden olmaktadır. Dikey erozyon olukları suyun direkt olarak yer altına geçmesini sağlayarak kırgıbayırın altında su kanallarının oluşmasını sağlamıştır. Dikey erozyon oluklarının oldukça yaygın olması Korkarako Kırgıbayırı'nın diğer kırgıbayırlarından farklı bir görünüme sahip olması neden olmuştur.